Partisi Genel Başkanı Ali Babacan medya kuruluşlarının Ankara temsilcileriyle buluştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın samimi bir şekilde enflasyonla yüzleşmesi gerektiğini belirten Babacan, yerel seçimlere ise kendi adaylarıyla katılacaklarını ancak az sayıda seçim çevresinde işbirliğine açık olduklarını ifade etti. DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, partisinin genel merkezinde aralarında Artı T V Ankara temsilcisi Kemal Avcı'nın da bulunduğu medya mensuplarıyla buluştu. Gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın faiz konusunda Merkez Bankası'na yaptığı müdahaleleri hatırlatan Babacan, Erdoğan'ın samimiyetle yanlış yaptım demesi gerektiğini ifade etti.
Erdoğan'ın enflasyon ile yüzleşmesi lazım. Yıllarca faiz sebep enflasyon sonuç dedim. Merkez Bankası başkanlarını laf dinlemiyorlar diye görevden aldım dedim. Baktım ki bu yanlış oldu. Yeni Merkez Bankası Başkanı'na ekonomi yönetimine faiz artırma izni verdim dedim. Demesi lazım. Bunu açık açık söylemesi lazım. Piyasa halen acaba ne zaman sabrı taşıyacak, acaba Merkez Bankası Başkanı'nı ne zaman görevden alacak diye bekliyor. Sayın Erdoğan'ın kaleminin ucu adeta Merkez Bankası Başkanı'nın üstünde Demokles'in kılıcı gibi sallanıp duruyor.
Babacan, yerel seçimlere kendi adaylarıyla gireceklerini ancak sınırlı yerde işbirliğine açık olduklarını söyledi.
Teşkilatlarımızdan bir talep gelirse bu talepleri istisnai olarak değerlendiririz. O partilerin genel merkezlerinin de bu işe sıcak bakıyor olması lazım. Bunun tamamen önünü kapatmadık. Çünkü makul bir çerçeve oluşursa yerelde onun da önünü kapatmanın çok doğru olmayacağını düşündük. Çok sayıda olacağına inanmıyorum. Şu anda partiler arasında böyle bir iklim yok. Genel seçimlerden ittifaktan gelen bir yorgunluk var. Partilerin çoğu zarar verdi, kendimiz olamadık diyor. İstanbul'da da Ankara'da da şu anda kendi adaylarımızı hazırlıyoruz.